Ben bir kurttum. Bir gün insan geldi ve bana kemik verdi. O gün o benim en iyi arkadaşım olmuştu. Onunla beraber her türlü savaşa gittim. Onu korudum. Bir gün ortadan kayboldu. Aylarca, hatta yıllarca bekledim. Ama o asla geri gelmedi. Ama bu videoya bin like gelirse onu ben arayacağım. Sahibim beni terk edeli tam üç yıl oldu. Ve bu son üç yılda çok değiştim. Artık önüme çıkan her canlıyı yiyordum. Ama en yakın dostumu çok özlemiştim. Onu bulmam gerekiyordu ve yolculuğa çıktım. Aylarca süren yolculuğun ardından bir ev gördüm. Sizce o eve girmeli miyim? Yorumlara yazın. Yıllardır en yakın dostumu arıyordum. Ta ki bir ev gördüm. Tüm cesaretimi topladım ve kapısını çaldım.
Kim o?
Benim adım Johnny. Buraya kayıp sahibimi bulmaya geldim.
Aa, kıyamam, içeri gel. Sen burada biraz otur, ben biraz sonra geliyorum.
Arkadaşlar sahibim nerede? Sahibimi çok özledim. Artık onu bulmak istiyorum. Bir dakika, o burada. Onu hissedebiliyorum. Olamaz. Bu o kötü kızın işi olmalı. Hemen onu kurtarmam gerekiyor. Olamaz olamaz. Kız biraz sonra gelecek. Onu kurtarmam gerekiyor. Açıklayacak zaman yok. Ben Menemen ve sahibini kurtarabilirim. Sonunda en yakın dostumu buldum.
Benden kaçabileceğinizi mi sandınız?
Onları rahat bırak.
Artık onlar benim.
Hayır olamaz. Arkadaşlar şu anda sizden destek istiyorum. Onu yenebilmem için like atın. Evet, at like, at. Evet, evet. Aa, gücü hissediyorum. Çok teşekkür ederim. Aa! Şimdi arkadaşlarımı geri getir.
Tamam yapacağım ama herkesin bu kanala abone olması lazım.
Olamaz, burada mahsur kaldık. Umarım Menemen bizi kurtarır. Sahip, sana bir şey soracağım. Beni neden terk ettin? Neden geri dönmedin?
Evlat, hiçbir şey göründüğü gibi değil. Şimdi sana her şeyi anlatacağım. Hayır, en yakın arkadaşımı yüzüstü bırakamam. O benim dostum. Oyuna giriyorum. Ben hiçbir zaman dostlarımı yarı yolda bırakmadım. Bugün de bırakmayacağım. Ama oyuna girdiğimde bambaşka bir yerdeydim. Ama birdenbire küçük bir kız yanımda belirdi. Ve sorunumu çözeceğini söyledi. Ve bana bir elma verdi. Elmayı yiyince ekranım birden karardı. Ve kendimi zincirlerin içinde buldum.
Şimdi daha iyi anlıyorum. Sen beni hiçbir zaman terk etmedin.
Geri çekil, onları geri getireceğim. Hayır olamaz, onları getirecek kadar güçlü değilim.
Arkadaşlar yardımınıza ihtiyacım var. Kurt ve sahibini geri getirmemiz için like atmanız lazım.
Evet, evet. Like'ların gücünü hissedebiliyorum. Şimdi onları geri getireceğim.
Yaşasın, sonunda kurtulduk.
Küçük kız sözünde durmadın.
Arkadaşlar sizce ona yardım etmeli miyim? Yorumlara yazın.